Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı yumuşacık, içi dolu dolu ipeksi krema ve muzdan oluşan rulo muzlu pasta yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz gördüğünüz gibi miktarlarını e, alttaki açıklama kısmına yazdım. Öncelikle bir su bardağı şekerimizi ikiye bölüyoruz ve onun yarısını yumurta sarılarımızda kullanıyoruz. İyice rengi açılıp beyazlayıp iki katına çıkana kadar çırpıp diğer malzemelerimizi içine ilave ediyoruz. Başka bir tarafta da yumurta aklarımıza yarısı kalan şekeri ilave edip köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Bunun kıvamına gelip gelmediğini kasemizi ters çevirerek anlayabiliriz. Eğer ters çevirdiğimizde akmıyorsa yumurtalarımızın beyazları kıvama gelmiş, pandispanya için kullanıma hazır demektir. Yapmış olduğum yumurta aklarından oluşturduğum bu köpüğü ikiye bölüyorum. Bunun e, yarısını hazırlamış olduğum yumurta sarılarının karışımına ilave ediyorum. Bunu bir spatula yardımıyla alttan üste köpükler inmeyecek şekilde, kabarık olacak şekilde alttan üste, kenarlarından da toparlayarak karıştırıyorum. Tekrar diğer yarısını da ilave edip aynı işlemi uyguluyorum ve ondan sonra tepsiye yayıyorum. Ve önceden ısıtılmış alt üst ayar fırınımda, e, fansız fırınımda yüz seksen derecede on beş dakika pişiriyorum. E, bu her fırın için farklı olabilir. Lütfen gene de kontrollü olalım. Üstü hafif kızarınca e, ve ellediğimizde yumuşak bir kıvam, hamurumsu bir kıvam olmuyorsa veya kürdan testinde hamur gelmiyorsa pandispanyamız olmuş, pişmiş demektir arkadaşlar. Daha sonra ve gördüğünüz gibi bunu da e, ayrıyeten söyleyeyim. Pandispanyanın hamurunu tepsiye döktükten sonra iki üç defa masaya vurun. İçindeki hava kabarcıkları çıksın. Pandispanyamız daha yumuşak ve daha kabarık olsun. Fırından çıkardığımda soğumasını beklemeden kendi yağlı kağıdında bu şekilde rulo yapıyorum. Ve e, bu şekilde bir on dakika ilk sıcaklığı çıkana kadar beklettim. Bu kağıdından pandispanyanın ayrılmasını daha çabuk ve daha kolay olmasını sağlayacaktır. Daha sonra Yaptığım pandispanya gördüğünüz gibi e, yumuşacık, sünger gibi. Kenarlarını bu şekilde bıçak yardımıyla e, düz bir şekilde olması için kesiyorum. E, ve içinin kremasını hazırlayacağım. Bunun için de gerekli olan e, malzemeleri tencereme koyup önce çırpıyorum ocağa almadan önce, daha sonra ocakta pişiriyorum. Bu arada gördüğünüz gibi ben on iki eşit parçaya böldüm. Enine boyuna olmak üzere e, kareler şeklinde kestim. on iki eşit parçaya pandispanyamı böldüm. Önden çırpıp ocağa koyduğum kremamı kaynayana kadar devamlı orta ateşte e, bu şekilde karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıyorum. iki üç dakika daha karıştırıyorum ve üzeri topaklanmasın diye şu, e, bu şekilde bir streç kapatıyorum. Siz de bu şekilde yapın. Üzeri e, kabuk bağlamaz. Hiçbir şekilde e, o kremsi kıvamı bozulmaz. Kremam ılıyınca tekrar bir mikserden geçiriyorum ve kremayla krem şanti karışımımı, çırptığım krem şanti karışımımı e, pastacı kremama ilave ediyorum. Bu pastacı kremasını da her türlü pastanızla kullanabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra spatula ile de toparlayıp e, bardağa, e, bardağı düz koyup içine krem şanti poşetimi koyuyorum ve e, kremamı dökmeye hazırlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada da e, kremayı içine dolduruyorum pandispanyamın içine. Hazırladığım kekleri pandispanyalarımın içlerini bu şekilde kremalarını yerleştiriyorum. İnanın yumuşacık, içi dışı dolu dolu bir e, rulo pasta oluyor. Hazırlarından daha iyi, hem de ev yapımı, elinizle yaptığınız, lezzetini kattığınız, e, nereden çıktı belli olan bir pasta oluyor. E, yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Kremayla da yanlarını bu şekilde bıçak sürüp e, düzeltiyorum. Kenarlarını da bu şekilde düzeltiyorum. Sarması da çok kolay oluyor arkadaşlar. Ben muzu keserken ortadan ikiye kestim. Sonra onu dörde böldüm. Yarım muz bunun içerisine yeterli oluyor.
Hazırladığım rulo pastalarımı bu şekilde tepsiye yerleştirdim. En son üstü içinde beyaz çikolata ve e, sütlü ve bitter çikolata olmak üzere üç ayrı çikolata yaptım. E, bunları benmari usulüyle erittim. Süslemesini de bu şekilde yaptım. Üstüne de elimde fındık vardı. E, fındık koydum. Siz isterseniz cevizle de yapabilirsiniz. E, Antep fıstığıyla da yapabilirsiniz. İsterseniz hiç süslemeden de bunu e, yiyebilirsiniz. Her türlü e, servise açık olan bir pasta. Çok lezzetli, çok güzel. E, gördüğünüz gibi yumuşacık, içi dop dolu bir pasta. Her türlü gün saatlerinize, çay saatlerinize, yani bütün ikramlıklarınıza e, uygun olan bir pasta. Şimdiden yapan herkese afiyetler diliyorum.